Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım ve sizlerin desteğiyle, enerjisiyle videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Öncelikle beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bazen böyle ses ayarıyla bağlantılı olabilir. Hatta birkaç yorumda işte Hanzade abla kendini iyi hissetmiyor musun? Ya da böyle sesin çok farklı geliyor, moralin mi bozuk gibisinden. Çok şükür arkadaşlar, ben her zaman enerjimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Yüksek bir şekilde karşınızda olmaya çalışıyorum. Tabii o anki kimin enerjisiyle enerjim çakışır. Belki böyle bir kötü enerji görünce arkadaşlar, nazar enerjisini görünce, çok böyle iyi niyetli kişilerin enerjisiyle karşısındaki kötü insanların enerjisini görünce tabii ister istemez etkileniyorum. Bu kişiler bu kişiyi hak etmiyor diye de düşünüyorum. Bazen böyle yorumlamak da istemiyorum. Belki o an için hani belki o ses tonuma onlar yansıyabilir ama elimden geldiğince karşınıza enerjisi yüksek bir şekilde çıkıyorum. Ara ara video atmıyorsam eğer bilin ki o an böyle bir enerji patlaması yaşıyorumdur. Onunla bağlantılı video hazırlamıyorum arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmediğim zaman hazırlamıyorum zaten. Bunu da böyle bir bilmenizi rica ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Lütfen ama lütfen aldı verdi dengelerini kurun. Çünkü bakın niyetlerimiz her zaman destek veren, abone olan izleyenlerime özel. Yani çok bir şey değil. Bir abone olmak, yorum yapmak, beğeni atmak çok da sizden bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum. Ve abone olmanın en güzel yanı arkadaşlar, her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Bir de zaten yorum yapmak, beğeni atmak ücretsiz. Zaten en ufak bir şeyde bile, bir fal bakımında bile dünyanın parası ödeniyor. Ben burada size ücretsiz bir şekilde hizmet veriyorum. Bunu da haber edeyim. Yani böyle kişiye özel yıldızname bakmadığımda, kişiye özel böyle fal bakmadığımda aslında ben işi ticarete dökmediğim içindir. Bunu da böyle bu ayrıntıyı çizmek istiyorum. Hadi bakalım, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Şu an beni kim izliyorsa, kimin enerjim tutuyorsa kolektifin en yüksek hayrına olsun. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim burada yaptığım nacizane deneyimlerim, edinimlerim, duru görü hislerim, öngörülerimle yıldızname destekli sizlere yorumlar yapacağım. Öncelikle şöyle bir şema çizelim. Şöyle bir şema çizmek istiyorum arkadaşlar. Size yanlış yapan birisi var. Sözünde durmayan birisi var. Yamukluk yapan birisi var. Şemamızda bu belirlendi arkadaşlar. Şöyle ayırmak istiyorum. İş, hemen aklıma gelen sağlık, Aşk ve genel bütün hayrına olsun diyorum. Gerçekten bu zamana kadar hep nankörlerle karşılaşmışsınız. Bunu da böyle belirtmek isterim. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerimizle, öngörülerimizle bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Bakalım en güzel enerjileri sizlere göndermek için çabalayacağım arkadaşlar. Şunu belirtmek isterim. Çok fazla istediğiniz ama bir türlü böyle gerçekleşmeyeceğini düşündüğünüz bir niyetiniz, dileğiniz var. Bununla bağlantılı, bu niyetle alakalı şunu da söylemek istiyorum. Biraz zamana ihtiyacınız var. Çok fazla heveslenmişsiniz. Çok fazla beklentinizi yüksek tutmuşsunuz ama beklentiniz karşılanmamış. Bu da sizi fazlasıyla üzmüş. Bununla bağlantılı da bir çözüm yolu bulacaksınız arkadaşlar. Bir kişinin desteği var. Göbekli, hafif alnı açık, hafif böyle açık tenlerde bir kişi var. Bunun desteğini üzerinize alacaksınız. Bir arkadaşınızın bir işle alakalı olabilir. Kendi mekanı olabilir. Kendi mekanıyla bağlantılı bir iş başlangıcı olabilir arkadaşlar. Bununla alakalı da güzel gelişmeler olacak. Çok güzel bir zamanda açmış. Böyle 6. ayın 17'si aslında onun için bir dönüm noktası. Ama Haziran ayı sonuna kadar yapacağı hangi işe el atarsa atsın o işler ona zaten pozitif bir şekilde dönecekmiş. Haziran ayı onun ayıymış. Haziran ayının onundan itibaren aslında birkaç belirti yaşamış, birkaç mucize yaşamış. 17'sinde böyle bir daha bir belirginleşecek. Daha sonrası arkadaşlar mutluluk, huzur, sağlık, kendinden emin bir kişi olarak geriye dönüş olacak siz değerli izleyenlerim. Ama şunu da belirtmek isterim. Çok fazla emek vermiş, çok fazla çaba vermiş. Aslında o bütün her şeyi fazlasıyla hak ediyor arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. İsminde S, D, A, E harfi olan, F, T, M harfi olan, N, Z, N harfi olan kişiler özellikle güzel bir sürece girecek. Bir destek almışsınız ama belki bu ilmi olarak olabilir ya da böyle maddi olarak olabilir. Ama sizi böyle ikisi de tamamlamış bir şekilde ilerliyorsunuz. Güzel bir ev var, güzel bir düzen var, yeni yer, yeni mekan, yeni arkadaşlık, komşuluk, Her şeyin yenisi sizinle bağlantılı olarak gözüküyor. Belki bir ailenizden bir birey olabilir. Belki bir iş arkadaşınız, yakınınız, dostunuz olabilir. Yeni bir düzen kurmak istiyor. Ama yalnız bunun arkasında iki kişi var. Ya evladı olabilir, evladını arkasına bırakmış olabilir. Ya da evliydi, iki kişilerdi. O evliliği arkasına almış olabilir. Bir boşanma aşamasında olabilir. Bununla bağlantılı yeni hayat, yeni düzen kurmak isteyebilir. Biraz zorlu süreçlerden geçmiş, hane içinde huzursuzluk olmuş, tartışma olmuş. Bu tartışma konu, komşu, eş, dosta da yansımış. Fakat bu istikrarlı bir şekilde yoluna devam edecek. Çok böyle 360 derece bir değişme durumu olabilir. Açık giyiniyordur, kapalıdır, kapalı giyiniyordur, açılabilir. Ya da çok böyle klasik giyiniyordur, sporvar bir giyim kuşanabilir arkadaşlar. Böyle yani sizin onu tanırken, yani en basit örneği bayandan yola çıkmak istiyorum. Çünkü kolektif olduğu için arkadaşlar ben yorumluyorum. Sizler de size uyanları lütfen alın. Diyelim ki sürekli böyle açık bir bayan, kafası açık, normal şartlarda giyinen bir bayanken kafasını bağlamıştır ya da böyle daha farklı giyim, bohem tarzı bir şey olmuştur ya da daha klasikleşmiştir giyimi. Giyimindeki değişikliği fark edeceksiniz. Giyimindeki değişiklikten itibaren hayata bakış açısı, düşünceleri, arkadaşları, arkadaş seçimleri, oturduğu bir yerdeki durumu, konumu, itibarı 360 derecede değişmiş bir kişi olarak karşınıza çıkacak. Belki ara ara düşünce ayrılığı, fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz ama çok zor süreçlerden geçtiği için bu kişiyi kendi haline bırakmanız sizin hayrınıza olacak. Çok güzel bir atımız var. Atımızla alakalı da şunu belirtmek istiyorum. Çok güzel bir sürece de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bununla bağlantılı da şunu söylemek istiyorum. Kumral, hafif böyle saçları öne doğru gelen ya da düz bir saçı olabilir bu kişinin. Alnı açıktır ama saçı böyle uzun olan, böyle ama kulak üstleri falan kısa olan, sanki ön tarafı daha bir böyle kabarık uzun saçlı olan bir kişi var arkadaşlar. Böyle kumaş ya gömleği kumaş olabilir arkadaşlar o an için sizinle karşınıza çıktığı zaman ya da böyle pantolonunda böyle kumaşvari keten bir şey olabilir. Böyle biriyle tanışacaksınız siz değerli izleyenlerim. Ama bu kişinin önceki yaşamında yaşadığı birkaç problemi var. İşten kaynaklı olabilir maddi olarak ya da manevi olarak ailesiyle ya da Daha önceki ilişkilerinin ailesiyle arasındaki problem, sıkıntı belki bir nebze de size yansıyabilir. Aslında bu kişi özünde çok iyi biri ama siz bu kişiyle yapamayacaksınız arkadaşlar. İsmin içinde S olabilir, A olabilir, L olabilir, I, I olabilir, H olabilir. Eğer böyle bir girişimde bulunan birisi de varsa bu kişiyle yola çıkmadan önce eğer böyle bir geçmiş veya geçmişte yaşadığı sıkıntıları, problemleri varsa uzak durun derim. Çünkü üzülen taraf siz olacaksınız arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Aydınlanmak istiyorsunuz, rahata ermek istiyorsunuz, anlaşılmak istiyorsunuz, sayılmak istiyorsunuz, sevilmek istiyorsunuz, özümsenmek istiyorsunuz. Bir şeylere sahipsiniz ama bir tarafınızda bir eksiklik var. Maddi olarak iyi olabilirsiniz, maneviyat eksiktir. Manevi olarak iyisinizdir, maddiyatınız eksiktir. Böyle terazi dengede değil arkadaşlar. Bir dengesizlik var yaşadığınız durumda. Eşinizi çok seviyorsunuzdur, eşiniz sizi sevmiyordur. Sevgiliniz sizi çok seviyordur ama sizin gönlünüz, aklınız başka birinde olabilir. Ya da işinizde çok iyisiniz ama evde, ev hayatında, ailenizle aranızdaki diyalogda kötüsünüz. Böyle dengeli bir süreçte, dengeli bir durumda ve konumda değilsiniz. Sanki böyle bir şeyleri alıyorsunuz bu hayattan ama onunla, o alabildiğiniz şeye erişebilmek için, onu hak edebilmek için de bir sürü fedakarlık veriyorsunuz, bir sürü ödün veriyorsunuz, bir sürü kendinizden ödün verdiğiniz durumlar oluyor arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek isterim çünkü bunun sebebi de çok fazla kendinize, kendi özünüzden, kendi değerinizden ödün vermenizle bağlantılı olarak gözüküyor. E, İki tane yol niyetiniz var. İki tane yola gideceksiniz ama sanki orada böyle ufak ufak, hafif hafif böyle sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Belki bölgesel alışamama, alerjik ya da o ortamla bağlantılı siz olabilir, evladınız olabilir, yanınızda gittiğiniz kişi olabilir. Böyle ufak ufak sağlık problemleri olacak, gideceksiniz ama sanki böyle çok aman aman ay iyi ki gelmişim de hani bana çok iyi geldi diyemeyeceksiniz. Bir türlü böyle yakınız hani o sağlık problemlerinden rahatlayamayacaksınız, rahat nefes alamayacaksınız. Ama bunu da şunu söylemek istiyorum burada. Biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Sanki böyle çocuğunuz eğer kucaktan kucağa gezildiği var burada. Yani sanki böyle Elden ele geziliyor. Sanki siz böyle ben biraz dinleneyim, rahat nefes alayım derken kaş yaparken göz çıkarma derler ya. Bu durumu bizzat yaşayabilirsiniz. Yani bir dinleneyim, kafamı dağıtayım diye düşünürken böyle bir sağlık problemiyle sınanabilirsiniz. Siz siz olun. Sizin size ihtiyacı olan bir kişi de varsa bunu çok fazla ötekileştirmeyin, çok fazla böyle güvenmeyin. Çünkü o sizin özünüze, kendi düzenine alışmış. Biraz sizi ve şartlarınızı zorlayabilir. Şunları bir not alayım arkadaşlar. En sonunda yorumlayayım. 3 gün öncesinde yaşadığınız bir sıkıntılı süreç var. Bu sıkıntılı süreçle bağlantılı da şunu söylemek istiyorum. Çok fazla takılmışsınız arkadaşlar ama bir laf telefon trafiği duruyor. Bu telefon trafiğiyle alakalı da canınızı sıkan biriyle böyle konuşabilirsiniz. Çirkefleşebilir. Onun da seviyesine inmeyin derim. Çünkü çok böyle özgüveni yüksek. Çok fazla konularla hakim değil ama dilli düdük derler ya, çok fazla da müdahale olduğu için hani aslında onun haddine değil, onun kendisine tarafına yapılmış bir şey yok ama kendisini nimetten sayıp karşınıza çıkabilir, sıkıntı yaratabilir. Bu kişiden lütfen ama lütfen uzak durun. E, aslında sevmek, sevilmek, sevdiğiniz kişilerle muhabbeti hoş bir süreç geçirmek istiyorsunuz ama nedense hiçbir şekilde bu yaşınıza kadar anlaşılmamışsınız. Çok fazla azim göstermişsiniz anlaşılmak için ama karşı taraf kendi istekleri doğrultusunda sizi tanımış, istemedikleri doğrultusunda size karşı kendilerini kapatmış arkadaşlar. Elem Neşrah Leke suresini muhakkak ama muhakkak okuyun arkadaşlar. Zaten Elem Neşrah Leke diye yazarsanız çıkar. Okuyun. Eğer bulamazsanız abla ben bulamadım söyleyin deyin. Ben ya yorumlara ya da topluluğa yazarım, bırakırım. Bunun için de oradan takip edebilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Çok fazla hakkınız yenilmiş. Özellikle böyle kan bağı olan, size karşı kan bağı olan, size karşı can bağı olan kişilerden en fazla darbeyi yiyen taraf siz olmuşsunuz. Bu işten hak olabilir, adalet olabilir, hukuk olabilir, miras olabilir. Siz kendinize göre uyarlayabilirsiniz.
Buradan herkes bir şekilde eli kolu, yüreği, gönlü dolu bir şekilde ayrılmış. Ama siz oradan eli kolu, yüreği, gönlü boş bir şekilde üzerine gözyaşı akıtarak, üzüntü duyarak, uykusuz geceler sürecine dahil olarak geri dönmüşsünüz. Bu da sizin iyi niyetinizi suistimal edildiğini çok ama çok fazlasıyla gösteriyor. Nisan'da, Mayıs'ta yaşadığınız sıkıntıyı Haziran'da böyle biraz bir nebze çözümlemeye çalışacaksınız ama bir durumla itibaren bu kişilerin olmayışı olabilir, muhatap görmek istediğiniz kişilerin şu an için yanınızda olmaması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya da böyle bir Eylül'e ötelenme gibi bir durum da bir süreçte var. Sanki böyle bir evrak var. Evrak böyle 9. ayda gözüküyor arkadaşlar. Aslında ben mahkeme ile alakalı diğer kanalda bahsetmiştim. Mahkeme ile alakalı hangi duayı okuyalım, hakla alakalı hangi duayı okuyalım diye soran izleyenlerim var. Kaçıncı dakikadayız? 15. dakikadayız. Ben yazacaktım ama yine yazarım, bırakırım arkadaşlar. Rabbi Yessir duasını muhakkak ama muhakkak okuyun arkadaşlar. Sizin hayrınıza, sizin selametinize olacak. Bunun haricinde birkaç tane daha var. Onları da belirteyim. Kısa kısa böyle esmalar arkadaşlar. Onları da lütfen ama lütfen uygulayın. Sürekli ama sürekli Rabbi Yessir suresini okuyun. Ondan sonra temiz niyetli olsun arkadaşlar. İşi önce benim için hayırlısı deyip niyet edip sonra söyleyeceğim uygulamaları, ritüelleri, esmaları, zikirleri, sureleri okuyun arkadaşlar. Emin olun ki o davadan siz haklı, kazançlı bir şekilde ayrılacaksınız. Karşı tarafın böyle ağzı bir şekilde ağzına böyle bir fermuar geçecek, gözünün önüne bir perde gelecek. Sizin haklılığınız ispatlanacak arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle Eylül'ün 6'sına ve 7'sinde sizin için bir önem teşkil ediyor mu? 6'sı 7'si Eylül'ün. Bir önem teşkil ediyor olabilir, bir doğum tarihi olabilir, bir özel bir gün olabilir. 6-7 özel bir şekilde size bir anlam ifade ediyorsa siz değerli izleyenlerim, Ya Baki esmasını da sürekli çekin. Özellikle 6 ile 7'yi alıp kabul eden izleyenlerim varsa Ya Baki, Ya Baki esmasını alıp kabul etsin ve sürekli okusun siz değerli izleyenlerim. Eylül ayına kadar okusun, şifalansın. Bu arada kul hakkınıza girilmiş fazlasıyla. Kul hakkınıza girilmesi yani hem böyle maddiyatla alakalı böyle herkes bir algılar ama burada böyle size söz verilmesi gerekirken sizi ön plana çıkarılması gerekirken, çıkarmaları gerekirken sizin burada böyle bir kul hakkınıza girmişler. Ama iyi de etmişler. Hani her şerden bir hayır doğar ya. Oradaki şer size hayır olarak dönecek. Onlar böyle bir tepe taklak gibi olabilir arkadaşlar. Bir dönme durumu var. Ama sizin hiçbir şekilde etkilenmeden yolunuza devam edeceğiniz buradaki yıldıznamemizde söyleniyor siz değerli izleyenlerim. Çok karışık anlattım, farkındayım. Ama sayfalar bir ön bir düz, geçmiş gelecek yaptım arkadaşlar. Sizler kendinize göre, sizlere puzzle'ın parçalarını verdim. Puzzle'ı toparlamayı sizlere bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.